İbrahim Bey e, Ankara'ya gelmiş.
Adıyaman Faal Gazeteciler Cemiyeti ve Mercan T V Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Aslan, Serince Çiğ Köfte Yönetim Kurulu Başkanı Ramazan Bilgin'i ziyaret etti. Ankara merkezli yirmi ilde üç yüz elliden fazla ayrı noktada vatandaşlara Adıyaman Çiğ Köftesini sunan Serince Çiğ Köfte'nin Ankara'da bulunan merkezini ziyaret eden AGAT Başkanı Aslan, sektöre ilişkin bilgi alırken fikir alışverişinde bulundu. Başkan Aslan ziyarette yaptığı açıklamada çiğ köfte sektörünü Türkiye'de tanıtılması ve pazarın geliştirilmesine imkan sağladığı için teşekkür etti.
Bugün Adıyaman'dan Ankara'ya gelip yatırım yapan Ramazan Bilgin e, iş adamımıza, hemşerimize e, ziyarette bulunmuş, bulunmaktayız. Kendisi gibi e, burada yatırım yapan, Adıyaman'dan gelen, Sincik'ten gelip çiğ köfte sektörünü buraya tanıtan, bu pazarı e, daha da gelişmesine e, imkan verdikleri için, kendileri mücadele ettikleri için ben kendilerine teşekkür ediyorum. Bu başarıların devamını diliyorum. İnşallah daha iyi yerlerde, daha iyi bir şekilde bu süreci devam ettirirler. Bize de ne düşerse her zaman yanlarında olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Serince Çiğ Köfte Yönetim Kurulu Başkanı Bilgin ise ziyaretlerin artması gerektiğini belirterek ziyaretten ötürü teşekkür etti.
Değerli misafirimiz İbrahim Bey, Mercan T V'nin sahibi. Kendilerine hoş geldin diyorum. İbrahim Bey çok önemli bir iş yapıyor bence. Bugün e, Adıyaman'ın dünya açılan penceresi Mercan T V'nin sahibi. Bana göre çok önemli bir iş. Hem e, vatandaşının sağlıklı haber alması, hem Adıyaman'ın genel kültürünü, e, geleneklerini, örf adetlerini dünyaya tanıtıyor. Hem vatandaşın iyi haber almasını sağlıyor. Bu konuda kendisine teşekkür ed- ediyorum. Bizlere de pandemiden beri biliyorsun bu ziyaretler biraz kısıtlandı. Ee, aslında artık yavaş yavaş biliyorsun hayat normale döndü. Ayrıca de bu mesafeyi kaldırdığından dolayı, ziyaretlerinden dolayı da kendisine de teşekkür etmek istiyorum. İnşallah artık e, hayat normale döndüğüne göre ziyaretlerimizi e, yapmamız gerekiyor. Eş dostu ziyaret etmemiz gerekiyor. Tekrar e, bu gibi ziyaretlerle neler yapılabilir noktasında tekrar tartışıp bir yere gelmek gerekiyor. Bundan dolayı ziyaretlerinden dolayı kendisine teşekkür etmek istiyorum.